Aferin oğluma. Aferin oğluma. İşte. Gel oğluma. İşte. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin oğlum Arap. Aferin oğluma. İşte. Gel, gel, gel. Gel, gel. İşte, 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 işte. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin oğlum. Aferin çocuğuma. Arap tut. Aferin oğlum. Aferin oğluma. Gel, gel, gel. İşte, işte, işte. Arap. Tut, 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 tut. Tut oğlum bakayım. Aferin oğluma. Aferin çocuğuma. Aferin oğlum seni. Aferin Arap. Aferin babama. Aferin oğlum.